Belediye başkanımıza verdiğimiz sürenin sonuna geldik. Bodrum Belediyesi'nin önünde eylem hazırlıklarımızı yapacağız ve eylem yapacağız halkımızla. Tencere tava çalacaksak onu da çalacağız. Biz geçen sene de bu soruyu soruyorduk. Ondan önceki senede yine soruyoruz. Bodrum'a su ne zaman gelecek? Artık oyalanmak istemiyoruz. Vatandaş bu soruya cevap bekliyor. yirmi yirmi beş gündür akmayan sular var. Artık bugünden itibaren Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu işin eylem planına geçiyoruz. Gerekirse Bodrum Belediyesi'nin önünde eylem hazırlıklarımızı yapacağız ve eylem yapacağız halkımızla. Tencere tava çalacaksak onu da çalacağız. Artık temel ihtiyaçlarımızı karşılamak zorunda olan bir belediye istiyoruz. Günde kaç ton su taşınıyor? Gariban vatandaşlarımıza, maddi durumu düşük olan vatandaşlarımıza veya işletmelerimize günde kaç ton su Bodrum Belediyesi veya Büyükşehir Belediyesi tarafından taşınıyor? Arkadaşlar, susuzluk bir kader değil. Bodrum'un kaderi değil. Bodrum sahipsiz değil. Vatandaş artık son haddine geldi. Haykırıyor. Bakıyorsunuz MUSKİ bir açıklama yapıyor. Büyükşehir bir açıklama yapıyor. Yakında çözeceğiz. Arkadaşlar biz iki bin yirmi altı yılında bu sorunun çözülüp çözülmeyeceğinin cevabını istiyoruz. Ne kadar kaynak hazırlandı? Bakın buradan açıklamak istiyorum. Deniz suyu arıtmayla su çok pahalı bir sistem. Bunu nasıl karşılayacaklar? Bunun için bir elektrik, güneş enerjisiyle veya rüzgarla bununla ilgili bir çalışma yapıldı mı? Bunu soruyorum. Bunlar yapılmadan denizden su arıtılması çok pahalı bir, masraflı bir iş. Bunu vatandaşa yansıtamazsınız. otuz kat, kırk kat pahalı faturalar öderler. Bu hazırlık yok ama biz denizden su arıtacağız. Bir buçuk yıl oldu. Gelecek sen, gelecek döneme, seçim dönemine kadar uzayacak bir süreçten bahsediliyor. Diğer e, basın toplantımızda arkadaşlar e, belediye bir soru sormuştum. Bununla ilgili meclis üyemiz, Cumhur İttifakı'nın meclis üyesi meclis toplantısında da soru önergesi olarak verdi. E, o önergenin cevabını da size okuyacağım. Çok komik bir cevap verildi. Tahsisle belediye mülkleri şirketler aracılığıyla, belediyenin ortak olduğu veya belediye şirketleri aracılığıyla şahıslara tahsisle belediye kiralaması yapıldı. Buradan soruyorum.
Cevap da istiyorum. Bana belediyenin kanun maddelerini söyleyerek, geçiştirerek cevap istemiyorum. Net soruyoruz. Belediye tahsisli yerler verildi mi? Seçim öncesi belediyenin bir kuruşunu harcatmayacağım, kayırma yapılmayacak dendi. Ama şu anda ben biliyorum birçok yerde tahsis yapıldı. Bazı şirketlere, o şirketleri de açıklayacağız. Ya siz açıklayın ya biz açıklayacağız. Eğer bununla ilgili bir hafta içerisinde bize, vatandaşa şeffaf bir şekilde buralar, buralar, buralar açıklandı ve verildi diye bir açıklama gelmezse Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz resmi dilekçeyle belediyeye başvuracağız. Bunun cevabını isteyeceğiz. Eğer bu cevabı da alamazsak gerekirse hukuksal olarak müracaatlarımızı yapacağız. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi binalarına belediyenin mülkleri bir kiralandığını biliyoruz. Bununla ilgili de soru önergesinde bulunduk mecliste. Şimdi o cevabı da size okuyacağım arkadaşlar. Belediye kanunun şu maddesine göre verilmiştir diyor. Kaça verildi? Soruyorum. Cumhuriyet Halk Partisi binaları için Bodrum'un genelinde kaç tane bina belediye tarafından kiralandı? Nasıl kiralandı? İhale usulü mü? Yine şirketler üzerinden kiralanarak mı? Kaç yıllığına kiralandı? Bu kiralar ne kadar? Miktarını çok merak ediyoruz. Ve kiralar alınıyor mu? Bodrum'umuzun mimarisiyle ilgili. Bakın bu mimariyi görüyoruz. Seçim öncesi belediye başkanımız şu anki, ben mimarım, Bodrum'un mimarisini düzelteceğim. Eski Bodrum evleri şeklinde taş ev veya beyaz evler, cumbalı, mavi pencere kapılı, begonvilli evler yapacağım diye bir vaatte bulundu. Biz bunu altı ay sonra, seçimden altı ay sonra ben bir meclis toplantısında kendisine kalkıp sordum. Başkanım, bu konuyla ilgili bir çalışmanız var mı? Bu görüntüleri biz de istemiyoruz. Bodrum'un mimarisi bu şekilde giderse çok kötü bir yere doğru gidiyoruz. Bodrum, Bodrumluktan çıkacak. Kendisinin verdiği cevap, Mimarlar Odası Başkanı'yla bu konuda görüşüyoruz. Mimarlar Odası'yla görüşüyoruz. Bir çalışmamız var dendi. Fakat ben Mimarlar Odası Başkanı'yla telefonla görüştüğümde böyle bir şeyden haberinin olmadığını, böyle bir çalışmanın olmadığını söyledi. Bir mimar, Bodrum'un mimarisi belli. Bununla ilgili bir çalışma yapılamadıysa neden yapılamıyor? Kim durduruyor? Bu herkesçe kabul edilen bir şey. Evet, Bodrum mimarisi bozuluyor. Neden yapılmıyor?
Hem söz veriliyor, vatandaş mı kandırılıyor? Niye sözünde durulmuyor? Bir buçuk yıl oldu arkadaşlar. Seçim vaadinde söylenen sözlerin yerine getirilmesini istiyorum. Basınımızın bu konuya duyarlılığı sayesinde e, Kumbahçe'de vatandaşın denize girebileceği bir alan ortaya çıktı. Öncelikle Kaymakam Bey'e de çok teşekkür ederim. Fakat burada belediye başkanına teşekkür edemiyorum. Çünkü niye? Elinde metreyle gidip işgal edilmiş, işletmeler tarafından işgal edilmiş yerleri vatandaşa santim santim ölçerek yer gösterdi. Bu ayıbı bütün Bodrum gördü. Orası vatandaşın hakkı, anasının ak sütü kadar hakkı. Kimse vatandaşa santim santim yer gösteremez. Biz beş altı metre olsun dedik. üç metreyi layık gördüler. Buradan sesleniyorum. Ya sermayenin başkanı olun ya vatandaşın başkanı olun. Buna bir karar verin artık. Vatandaş öyle santim santim yer gösterilmez. Bu olaydan sonra birçok yerde, Bitez'de, Ortakent'te, Gündoğan'da, Yalıkavak'ta her yerden vatandaşlar bak başkanım biz de istiyoruz diye mesajlar aldık. Lütfen bizim de sesimizi duyun. Gümüşlük'te gördük arkadaşlar. Vatandaşın yattığı yerlere getirip işletmeler masa sandalye koyup hakaret ediyorlar. Ve vatandaş bunun sesini duyurmak için mecliste konuştuğunda vatandaşı, babası yaşındaki insanları azarlayan bir belediye başkanı da gördü. Sonra da özür diledi. Bunu kabul etmiyoruz. Vatandaş hakkını istiyor. Hakkını istiyor arkadaşlar. Bodrumlu denize girecek alanlar istiyor. Aslında hepimizin gördüğü şeyler ama ne yazık ki alışkanlık haline gelmiş. Biz o görüntülere alıştığımız için çok garip gel- gelmiyor. Ama dışarıdan gelen vatandaşı çok garip görüyor. Buyurun. Ana yolları ve kaldırımların bakımsız durumları. Bunu bir turist gözüyle bakalım. Bakın yol kenarlarında malzemeler, kamyonlar, otlar bir metreyi bulmuş. Jeneratörler, ikinci el eşyacının eşyaları. Bakın halimize. Orta zaten peyzaj, peyzaj yok. Peyzaj e, büyükşehir yapıyor. O zaten yok. Ayrık otlarını suluyorlar. Bir yeşillendirme, çiçeklenme gördünüz mü Bodrum'un? Bakın. Yol kenarları araçlarla işgal edilmiş. Bakın kaldırımların haline bakın.
Görüyor musunuz? Otlara bakın. Ya Amazon ormanları gibi şu, şu hale bakın. Bu insanlar bu kaldırımlardan nasıl yürüyecekler? Bir metre ot. Bu her yerde var arkadaşlar. Burayı sadece çektik ama. Yalıkavak plajını görelim. Burası Kaymakam Bey e, kazandırmıştı belediyeye. Bakın haline. Vatandaşına sunduğu hizmete bakın. Layık gördüğü Bodrum plajına bakın. Terk edilmiş. Çöpleri, oradaki çevredeki bütün esnafın çöpleri belediyenin sosyal tesisinin önüne konmuş. Ve çöplerin haline bakın. Kendi tesisini temizleyemeyen veya vatandaşına bunu layık gören bir belediyeden bahsediyoruz arkadaşlar. Burada biz denize giriyoruz. Bodrum halkı giriyor. Yazık günah değil mi? Oraya bir, bir insan gitmez mi? Sokakların, kaldırımların haline bakın. Sonra biz marka şehir olmaya çalışıyoruz. Böyle olmaz. Belediye kafelerin sayıları çoğaltılması gerekirken şu anda kapanıyor. Tek tek kapatılıyor. Tasarruf tedbirleri. Belediye sosyal tesislerinden tasarruf yapamaz. Vatandaşa hizmette tasarruf yapamaz. Bodrumlulara bir sistem kurmuşsunuz, güzel bir sistem. O sistem üzerinden lütfen ucuz yiyecek ve içecek hizmeti sunun. yüz seksen liraya verdiğiniz dışarıya tostu yüz altmış iki liraya Bodrumluya layık göremezsiniz. Minimum yüzde elli olmalı. Yine yüz seksen olmasın, iki yüz lira olsun. Dışarıdan gelen insan dört beş günlüğüne geliyor, tatil yapıyor. Ama Bodrumlu üç yüz altmış beş gün burada. Vatandaş ve esnafı da korumamız lazım. Orada ben görüyorum tesislerde rehber eline almış çubuğu bayrakla yirmi tane e, turisti getiriyor. Bodrum kafese e, yemek yediriyor. Çünkü fiyatı ucuz. Ona ucuz olmamalı. Orada esnafı da korumalıyız. Ama Bodrum'da oturan insana ucuz olmalı. Arkadaşlar Bo Park dediğimiz projemiz. Bakın her yerde araçları görüyorsunuz. Kaldırım kenarları ve sokaklarda. Biz bunu görsel olarak hazırladık. Bu şekilde Bo Park uygulamasıyla iddia ediyoruz. Bakın iddia ediyoruz. Yıllık iki yüz milyon gelir elde eder. Sadece o oturduğu, oturtturduğu personeli, üç bin beş yüz personeli var ya, bazısını sokağa çıkarsın. üç dört ayda bu otopark gelirlerinden eğer kendisi yapamıyorsa ihale usulüyle anlaşabilir.
İhale usulüyle şirketlere verebilir. Yine belediyenin kontrolünde yüzde elli biri geliri kendisinde olmak şartıyla, kontrolü kendisinde olmak şartıyla verebilir. Bakın bu sayede araçlar güvende olur. Hem güvende olur, kamera sistemleri yerleşir, hem de fahiş fiyat artışlarından etkilenmez. İnsanlar Bodrum'a gelir arkadaşlar. sekiz yüz lira, bin lira vale ücreti ödüyor. Bütün sokaklar işgal altında. İşgal altında ve ne yazık ki vergi ödemeyen oralara çökmüş insanlar tarafından yapılıyor bu işler. Bu geliri sadece biz söyledik diye mi yapılmıyor? Lütfen yapın. Sizin olsun. Bodrum'un geliri artsın, hizmet olarak geri dönsün. Bizim derdimiz bu. Çok basit bir sistem arkadaşlar. Şimdiden hazırlarsanız seneye yetişir. Bir iki ayda hazırlanabilecek şey. Getirin meclise. Kararı biz de elimizi kaldıralım kuvvetli bir şekilde. Arkadaşlar akşam pazarı. İddia ediyorum on beş gün içerisinde hemen bir komisyon kurulup ihaleyle hemen belediyeye yüz yüz elli milyon gelir getirecek bir proje. Hemen. Gelecek senenin ihalesi. Bir sürü pazarımız var değil mi? Gündoğan'da var, Turgut Reis'te var, Bodrum Merkez'de, Gümbet'te, her yerde pazar var. Bu pazarlarda gece pazarlarını açarsanız gündüz pazar ayrı. Gece saat sekiz dokuzda kurulan pazar ayrı. Bu pazarlar genelde yiyecek içecekten ziyade hani e, böyle hediyelik eşyalar, e, Bodrum vatandaşına da bir ek katkı olur. Evde oturan insanlara da katkı olur. El işçiliği, evde yaptığı yemekleri nasıl festivallerde görüyoruz. İnsanlar getiriyor. Bodrum'u tanıtan malzemeleri satıyor, yemekleri tanıtıyor, keşkek. Doğru değil mi? Bunu da hem gelir elde edilir, hem belediye gelir elde eder, hem vatandaş gelir elde eder. Bu uygulamayı biz söyledik diye yapmıyorsanız biz susalım, siz yapın. Korkmayın yani. Buradaki amacımız belediye Bodrum kazansın. Burası Kızılağaç. Bir e, simülasyonla göstermek istedik. Tam yeri değil tabii ki. Kızılağaç deve güreşleri alanı. Yılın üç yüz altmış dört günü boş olan bir alanımız var. Ne yazık ki yolun kenarlarında da az önce gördüğümüz gibi otobüsler, kamyonlar, vinçler var. Hatta siz de görüyorsunuzdur, şehirler arası otobüsler yolların kenarında temizlik yapıyorlar veya duruyorlar. Buraya bir meclis kararıyla, meclis kararı alarak bu araçları Kızılağaç'taki o e, park yerinde park ettirebiliriz. Turizm otobüslerini orada park ettirebiliriz. Hem Bodrum'un trafiğini rahatlatmış oluruz, hem de gelir elde etmiş oluruz arkadaşlar. Boş duran bir yer.
Arkadaşlar bu sene en büyük sorunumuz turizmdi. Ne yazık ki turist gelmedi. Ben defaten kendisine izah ettim belediye başkanımıza. Yerel basın, genel basına çıkarak Bodrum'un pahalı bir şehir olmadığını tek tek bunun menüleri, gerekirse otel ve restoran menülerini göstererek karşı hamle yapmamız gerekiyor. Bu bir savaş, turizm savaşı. Bakın bu savaşta şu anda komşumuz olan ülkeler kazanç sağlıyor. Bodrum'a turist gelmiyor. Hepimiz akrabalarımızla konuşuyoruz. Buyurun Bodrum'a gelin dediğimizde biz Bodrum'a gelemeyiz, çok pahalı diyorlar. Aslında öyle pahalı değil. Tutturulmuş bir lahmacun konusu. Lahmacundan gitmeye gerek yok arkadaşlar. Biz bunun mücadelesini vereceğiz. Arkadaşlar bununla ilgili bizim bir projemiz var. Hemen acilen Eylül ayında bir komisyon kurulmasını istiyoruz. Bu komisyonun içerisinde BODER, turizmle ilgili dernekler, kaymakamlık, kaymakam beyimizle de görüşeceğiz bu konuyu. Belediyenin öncülüğünde, başkanlığında toplanmasını istiyoruz. Bununla ilgili acil bir reklam hazırlığı yapılmasını, öncelikle Anadolu, şey Avrupa başkentlerinde olmak üzere fuarlar ve meydanlar, Avrupa'nın meydanlarına şu şekilde reklam standları konarak, e, örnek diyorum efelerimizle, oyun havalarımızla tanıtım e, organizasyonları kurmak, mandalinimizi, keşkeğimizi burada ikram ederek, Bodrum'un diğer güzelliklerini de sunarak, gerekirse şirketlerin veya işletmelerin menülerini veya reklam şeylerini de oraya götürerek, insanlara dağıtarak Bodrum'un e, gelecek senesini kurtaralım. Yoksa oturarak biz turist bekleyemeyiz. Fikirleri alalım, genişletelim. Sizin sayenizde de bunu kapı kapı dolaşacaksak, il il dolaşacaksak dolaşalım, Bodrum'u anlatalım. Bir de havalimanı, bu bizim büyük bir projemiz. Bunu daha önce ben bahsetmiştim. Ticaret Odası Başkanımızla da bu konuyu görüştüm. Kendisine de ilettiğimde makul gördü. Bu proje büyük bir proje. Bununla ilgili devlet, Ticaret Odası, esnaf odaları ve belediye katkılı. Arkadaşlar bizim çok güzel bir havalanımız var, uluslararası. Gümrüğü de olan. Bir, eğer bu havalanına yakın bir yerde fuar merkezi kurarsak Bodrum'un turizmini üç aydan on iki aya çıkarabiliriz. Sadece tanıtım ve destek. Çünkü bizim otelimiz var, restoranlarımız var, eğlence yerlerimiz var. Kışın hepsi kapanıyor. Neden kapatıyor? İş yapamıyorlar. Durup beklemeyelim. Bodrum gibi güzel bir yeri eğer e, fuar merkeziyle de buluşturursak eminim, eminim e, bundan çok büyük gelir elde edebilir. Belediye çalışanlarımız var. Ne yazık ki yetersiz. üç bin beş yüz personelimiz, bir masanın arkasında beş kişi oturarak personelimiz var. Aslında biliyorsunuz fazla.
Yani Bodrum'a göre çok fazla personel çalıştırıyoruz. Fakat sahada personelimiz yok. Ne yazık ki geçmiş dönemdeki kötü yönetimlerle oy kazanma uğruna bazı e, arkadaşları işlere almışlar. O işlere alınanların içerisinde de sahada çalışacak elemanları yok. Dışarıdan eleman temini etmek istiyorlar belediye. Bu sefer de kalma barınma sorunu var. Kalma barınma sorunu olduğu için de insanlara otuz kırk bin lira maaş verseniz dahi, elli bin lira maaş verseniz dahi yirmi otuz bin lira kira ödüyorsa, hele hele geçici bir işçiyse kalmak istemiyor. Ne oluyor? İşte sokaklar otlarla doluyor. Çöp alınamıyor. Pislik içinde bir bodrum. Bunun için de bir çözümümüz var. Arkadaşlar bununla ilgili konteyner şehirler, bölgeler kurarak buraya da bir yaşam alanı kurarız. Bu ucuz bir maliyet. Ucuz bir maliyet. Eğer biz bunu sağlarsak Anadolu'nun çalışkan insanlarını belediyeler arası e, diyaloglarla o Anadolu'nun çalışkan insanlarını Bodrum'a getirebiliriz. Size yer temin ettik deriz. Geçici işçi olarak üç aylığına, dört aylığına çalıştırabiliriz. Artık yeter. E, sahaya iniyoruz. Eğer bunlarla ilgili bir cevap veya somut adımları göremezsek yakın bir zamanda partimiz olarak e, belediye meydanından başlamak üzere Bodrum'un birçok yerinde eylem planına başlıyoruz. Halkımızla buluşup e, bu sorunları halkımızla çözümünü arayacağız.
P K K'nın e, yasallaşması artık böyle bir bu konu çok tartışılıyor. E, Bodrum İlçe Örgütü'nün e, görüşü nedir?
Arkadaşlar e, bu Özgür Türkiye ile ilgili, barışla ilgili, adımlarla ilgili e, genel merkezimiz, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezimiz, Genel Başkanımız bir program dahilinde seksen bir vilayete e, bir istişare toplantıları hazırladı. İlkini de yakın bir zaman önce, iki üç gün önce Erzurum'da yaptı. Bizde de burada sanırım yirmi Eylül'de, yirmi Eylül'de böyle bir toplantı olacak. Bu toplantıya e, sivil toplum kuruluşları, e, muhtarlarımız, basın mensupları e, ve halkımız davetli. Biz buradan e, Denizli'ye gidip, Denizli'de toplantı. O toplantıda bu süreçle ilgili, bu çalışmayla ilgili mecliste de başladı biliyorsunuz. Bilgilendirme ve istişare toplantısı olacak. Bu toplantıya hep beraber gidelim. E, hem biz de e, kendimiz de öğreneceğiz. E, çünkü bizim de e, merak ettiğimiz konular var. E, bu toplantının amacı da bunun için zaten halka bilgilendirme. Hep beraber oraya gideceğiz. Bu konularla ilgili birinci ağızdan bilgi alacağız. E, bu konuyu burada bitireceğiz inşallah.